Merhabalar, ismim Gülşen Kayımzade. bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Lefke Arıcılık ve Ticaret Limited şirketinin direktörüyüm. Ee, Lefke Avrupa Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra aynı şekilde İngilizce Öğretmenliği üzerine master eğitimimi tamamladım. on üç yıllık bir İngilizce öğretmenliği tecrübem oldu. Bal üretimine ilk önce bin dokuz yüz elli sekiz yılında kayınpederim başladı. Daha sonra eşim devraldı. Eşimle tanıştığım zaman
Eşimin işini ne kadar severek yaptığını ve inanılmaz bir şekilde bağ kurduğunu gördüm. Öğretmenlik yaparken eşime de aynı zamanda yardımcı olmaya başlamıştım.
iki bin on dokuz yılında da Lefke Arıcılık ve Ticaret Limited şirketini kurduk. Daha sonra işlerimizi büyütmeye karar verdik. E, bunun üzerine de iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılında düzenlenen, İngiltere'de düzenlenen Uluslararası Bal Yarışması ödüllerinde altın madalya kazandık. İki kez kazandık. Bu da bizi gerçekten çok mutlu etti, çok gurur duyduk. Çünkü K K T C'de bu ödül gerçekten ilk kez kazanılan bir ödüldü. Ve işimizin ne kadar doğru düzgün yaptığımızı ve kalitesini ortaya çıkardı. Bu yüzden de çok mutlu olduk. Daha sonra arıcılık kovanlarımızın sayısını artırmaya başladık. Önceleri altmış kovan kapasitesi olan arılarımızı altı yüz kovana kadar çıkarmaya başardık. Markamızı çeşitli pazarlara, marketlere ulaştırmaya başardık. Orada yiyen müşterilerimiz memnun kaldılar, te-, devamını istediler, çok beğendiler. Narenciye ballarımız portakal çiçeklerinden elde edilen ballardan oluşur. Ağustos ayında elde ettiğimiz dağ balları ise yabani kekik tülümbe çiçeği dediğimiz çiçeklerden elde edilir. Bir yıl boyunca sürekli uğraş gerektiren, emek isteyen zorlu bir süreç vardır aslında. Daha sonra hasat yapılır. Hasat yapıldıktan sonra balları süzülür, dinlenmeye bırakılır.
Ballarımız kavanozlara doldurulup etiketlenir ve sonrasında marketlere dağıtılır.
Kadın olarak bugüne kadar karşılaştığım zorluklar tabii ki oldu. İlk olarak Lefke Arıcılık ve Ticaret Şirketi'ni kuracağım zaman bana çok söyleyenler oldu. Yani emin misin öğretmenliği bırakıp arıcılık mı gerçekten diye soranlar oldu. Marketlere bal götürüp kasaları yerleştirmek, raflara yerleştirmek bunlar zor olan işler. Gerçekten yapabilecek misin, başarabilecek misin diye soranlar oldu. Aynı zamanda çocuklarım küçüktü. Bir taraftan çocuklarımı büyütüp bir taraftan da işime odaklanmak gerekirdi. Yeri geldi çocuklarımla birlikte, yaşı küçük olan kızım veya oğlumla birlikte marketlere gidip ballarımızı yerleştirdiğimiz bile oldu. Ama ben gerçekten hiçbir zaman pes etmedim ve işimize dört elle sarıldık. Ve hiçbir zaman pes etmedik, yılmadık ve bugünlere kadar geldik.
Risk alarak öğretmenliği bırakıp arıcılık işine başladım ve hiç pişman olmadım. İşime dört elle sarılarak gece gündüz demeden ilerletmeye çalışıyorum.
İş Kadınları Derneği ve Telsim sponsorluğunda her yıl geleneksel olarak düzenlenen bu ödül e, töreninde bana da yer verdikleri için onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Kadınların da aslında zamanlarını boşa harcamadıklarını ve çalışarak bir yerlere gelebileceklerini bize kanıtladılar. Sesimizi duyurmamızı sağladılar. Onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kadın girişimcilere söylemek istediğim şunlar vardır aslında. Kadın olduğunuz için hiçbir zaman pes etmeyin, çalışmaktan korkmayın. Gerçekten uğraştığınız zaman, kendinizi verdiğiniz zaman emeğinizin karşılığını alırsınız. Ne yaparsanız yapın, işinizi gerçekten severek yapın.